Arkadaşlar salata yaptım böyle. Görüyorsunuz. Ee, daha karışacak. Yağını koydum. Limon sıkılıp tuz atılacak arkadaşlar. Burada da tavuk pişirdim. Pilavı da tavuk pilavı. Güzel olmuş pilavım. Neredeyse ben unuttum. Yakıyordum bunu. Dikkatimden kaçtı. Neyse. Bu tavukları da küçük küçük dilimleyeceğiz. Tabakların üzerine koyacağız böyle. Arkadaşlar o şekilde pilavımı hazırlamış oldum. Nasıl pilavımı? Tavuk suyuyla oldu arkadaşlar bu pilav. Arkadaşlar limonu burada hazır zaten, sıkılacak. Pilavlarımız da tabağa falan konacak. Bunları da küçük küçük dilimleyeceğim. Daha sonra pilavların üzerine koyacağım arkadaşlar. Böylece yemek, akşam yemeğimizi hazırlamış olduk. Yanına yoğurt da koyarız. Ee, meyve suyu falan koyarız. Veya ayran isteyen ayran koyarız. O şekilde bugünkü akşam yemeğimizi bitirmiş oluruz. Ee, arkadaşlar salatamızı hazırladık tam olarak. Burada da servis tabağımı hazırladım bu şekilde. Görüyorsunuz. Ee, artık sofraya gidecek. Masaya gidecek. Afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.